Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Full ticaret videomuz oldu bu video. Pek farmımız yok. Yani sadece E T P çarlarının korlarını yaptım farm olarak. Ee, kaç fondan başladım, kaç fona gidiyorum böyle bir net bir şey çıkaramadım. Ama en azından aldığım şeylerin fiyatlarını zaten çoğunu gösterdim. Çoğunda ne kadara satmışım onu belirttim. Biraz çünkü belirsiz oldu. Yani sürekli pazarlarım atıyor, sürekli bozuluyor. Yani bir gün boyunca pazarı açık tutamıyorum full bir şekilde. O yüzden böyle bir düzenleme yapmaya kararı verdim. yüz abonede de çekiliş şeyimiz vardı, sözümüz vardı. Onu da tutuyoruz. Ben geçmez diyordum ama gene de yapacaktım. Şu an ben giriş sonradan çektiğim için yüz iki abone bulunuyor. elli hep kuponu çekilişimiz olacak. Yani çok bir şartımız yok. Beğenip abone olup oyun için ikinizi yazarsanız yorumlara da ben size oradan ulaşırım. En kötü postadan da yollarım. Yani şimdilik böyle cüzi bir miktar olur elli hep olarak. Belki ilerleyen zamanlarda düzenli yapmayı düşünüyorum bu arada da. Bir haftaya bir veya on güne bir böyle bir şeyler yapabilirim. Dediğim gibi sadece beğenip kanala abone olup yorumlara da oyun nickinizi yazarsanız ben size oradan ulaşırım. Kadir kardeşimiz gelmiş yanımıza, ona da selam olsun buradan. Demek istediklerim bu kadar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar şöyle bir pazar gördüm de artı dokuz abonozlar kırk eme. Bunları elli dörtten aşağı hiç görmedim. Bakalım elliden koysam bile on em getirse toplamda kırk em kar. Yani tam fiyatı o mu bilmiyorum ama sadece gördüğüm kadarıyla elli iki elli dört falan hep bu fiyatta gördüm. Bir bu gece toplu bir kuracağım zaten pazarı, bir şansımızı deneriz. Bu kardeşimiz pazar kurmuştu da ben bir teklif verdim, toplu alacağım itemleri. İki tane kostümümüz var. Biri şöyle on beş şimşek, birisi de on şimşek yirmi şeytan, bayağı iyi gibi geldi. iki won küsürdü bunlar. Bunlar da iki nokta iki M'den kurmuştu. Yani şu ikisi iki won'u geçiyordu zaten. Sağ olsun bana hepsini iki won'a veriyor. Yani bayağı iyi bence sürgünde kasacaklar için bu kostümler. O yüzden rahat satacağımızı düşünüyorum. Bakalım bir şansımızı deneyeceğiz. Kabulümüze basalım. Hayırlı uğurlu olsun kendisine de. Şöyle de bir E T buldum ama bunu önce bir alayım. Tekrar bakayım. yedi won tamam.
Ee, değişmelik artı dokuz, balina yansıtılmış artı dört. Balinanın çok artısının önemi yok da dört taşlı. Yani bunun normal değişmeliklerini bile zaten gerçi on H P absorbe varmış. Belki işe yarayabilir gene ama. Normal değişmeliklerini bile beş won'a falan satıyorlar. Balinanın fiyatı yani yedi won'du en son, bilmiyorum şu an ne kadar. Her türlü iş yapar diye düşünüyorum. Ben bunu bir ondan falan kurarım, on veya on birden. Bir şansımızı deneriz bakalım. Pazarımızı kurduk yine arkadaşlar. Ee, iki yüz M kadar bir param kaldı. iki yüz M'den fazlaydı. Nereye harcadım bunu bilmiyorum ama. Ee, onun dışında iki won da bir arkadaşım verecek. İtemleri şöyle göstereyim. Abonozları elli ikiden kurdum. Kaskımızı bir buçuktan kurdum. Diğeri üç won'dan gitti değişmelik olan. beş yarı on büyü getirdiğimiz. Demir kutuları iki nokta yediden attım. Ee, lezzetli lokma, yani ben bunu on M'den aldım ama. Yani bir tanesi para ediyordu bunların da, hangisi bilmiyorum. Yani bilmeyerek aldım bunu. Umarım budur para eden. Şunları zaten kendi çıkardıklarımız. Şunları beş M'den almıştım, alttan saladım. Şunlar kalan simyalarımız. Kostümleri de on şimşek yirmi şeytanı bir nokta altmış altıdan attım. Direkt on beş şimşek olan da bir won'dan attım. Düşmezse yarın, gitmezse yarın fiyatı düşürürüm biraz. Ejderha tanrısını on iki won'dan bir attım. Bu bir gün falan bir kalsın. Şu an çok bir parayla işim yok. on won'a atarım gider diye düşünüyorum en kötü. Şu da benim kendi kostümüm. on bire mi attım. Belki yansıtmalık falan birisi alacaksa alabilir. Fiyatlarımız bu şekilde. Satışım olduğunda ben tekrar parayı gösteririm. Kostümlerimizin süresi bitmiş. Ben zaten biraz hep ayırmıştım. Ben bunları iki efsun yaptım. Şöyle ortaya çekeyim. Birazcık beraber atalım birkaç tane. Belki iyi bir şeyler yakalarız. Sonrasını ben zaten getirdiğimde gösteririm. Ee, rüzgar pek görmedik şimdiye kadar ama bakalım, bir on tane daha atalım. Daha doğrusu tam oran görmedim yani daha. on beş şimşek, on ölümsüz. Bu bir kalsın. Yani değiştiririm muhtemelen. O çok güzel geldi. E, tamam, bunu erken yakaladığımız için şunu da değişeyim. Bakalım. Sonuncuyu da atıyorum. Neyse gelmedi. Ben buna getirince tekrar girerim kayda. Sonunda getirebildim saç stiline de. Yani kırk M falan bir paramı yedi ya. Diğeri ne kadar kolay geldi. Bu birazcık yordu ama olsun yani. Bir iki hafta kafamız rahat olacak en azından. Diğer hesapların simyalarını bitirdim. Şimdi bununkini bitireceğim. Ben biraz farmlamış olayım. Dün çok bunaldığım için bir önceki günkü farmdan hiç ormana gitmedim. Bugün bir gidelim. Çok etkinlik falan da yok sanırım bugün ama etkinliğe kadar birazcık farm yaparız.
Pazar çarımıza girdik. iki won yüz seksen emlik yaklaşık bir satış olmuş. Kostümler gitmiş. Başka ne gitmiş tam göremiyorum. Şu kutulardan bayağı, demir haznelerden bayağı gitmiş. Daha çoğu şeyimiz duruyor. Zaten gece geç kurmuştuk. Akşama ben biraz satış bekliyorum. Şimdi tekrar ben parayı aktarırım. Yenileyip tekrar kurarım. Aldığım çoğu şey hemen hemen duruyor. Sadece kostümlerle demir kutular gitti. Yani ben onlara zaten iki won vermiştim. Bayağı da bir kar bıraktı bize. Ben pazarımı tekrar bir kurayım. Yine bir satış yaptığımda veya yeni bir şey aldığımda kayda girerim. üç günlük korumuzu gene açtık arkadaşlar. Yani ben oraları göstermek istemedim. Direkt Ender'e kadar attım hepsini. Şöyle gösterecek olursam fena geçmedi. Yeşim hariç hepsinden deneyebiliyorum. Şu on x'lerden bir başlayacağım. Birer tane alsak çok temiz olur. Bundan patladık. Bu da yandı. Bir tane daha yakarsa yakut deneyeceğim sonra. Bu da yandı. Hemen bir yakut atayım. Çok güzel. Şunu da bir daha vuruyorum. Bu da güzel. Bunu deneyemiyorduk zaten. Bu da altyapısı kalsın en azından. Süper. yüz on M şurası desek, üç yüz kırk burası desek kafadan dört buçuk won zaten. Şununla beş won olur. Bu kadar. üç günde beş won çok temiz karımızı etmiş olduk. Akşama kadar pazarı açık bıraktım. Simyaları da kurup yeniledim hatta bir attığında. Ee, şöyle göstereyim. Safir kaldı o bastığım simyalardan sadece satılmayan. Şunları, şunu elli M'den aldım. Şunu da otuz M'den çektim sanırım. Ekstra bunları ekledim sadece. Buradaki parayla toplam on iki buçuk won gibi bir satışım var. Ee, tabii burada şeyin de parası var. bir buçuk won da şey sattım. Pelerin ve tecrübe yüzüklerinin parası geldi ekstra. Onun dışında E T hala duruyor. Ben on birden veya en kötü ondan falan gideceğini düşünüyorum bunun. Bugün de on birden kurarım da sonra ona düşerim. Pazar bu şekilde. Ben fiyatları şöyle bir gezdirirsem durdurup bakabilirsiniz merak ettiklerinize. Ee, Yonah'ın yanına kurdum hemen. Şurada da Görkem kardeşimin pazarı var. İnceleyebilirsiniz onu da. Alsatçı kendisi. Uygun itemler düşüyor. Ben de arada görüyorum. Dileyenler ona da bakabilir. Uygun fiyata deniz kızı sandığı buldum. yedi buçuk M'den aldım. Karbon fiberler falan bir buçuk iki won ediyor. Yani bir şansımı deneyeyim bakalım. Belki çıkar mı çıkar. üç tane aldım. Ee, yüz K mı verdim gerçekten? Bir yüz K daha işlenmemiş oldu. Neyse, şansımızı denemiş olduk. Ben de olanı açmıştım. Bir tane de olta sapı geldi. Şunlar gerçi kalsın. Belki ileride karbon olta yaparız. Neyse, dediğim gibi bir şansımızı denemiş olduk.
Yine C H birde biraz kasıyor ama şöyle bir bilezik buldum. Ee, ben bunu bayağı ucuz geldi bana. Hem on delici hem on rüzgar. bir K'da H P'si var. Yani bir K biraz az ama yani Efsunlar güzel geldi ya. Gerekirse artı basarız. yedi sekiz oldu mu bayağı bir fiyat artışı olması lazım diye düşünüyorum. Ben bunu bir çekeyim. Pazara atarız sonra. Ee, bunu kayıt almak istedim arkadaşlar da bundan iki üç ay önce, üç dört ay önce de olabilir. Şu fark etmez ki arkadaşımız oyunu bırakıyordu. Şurada falan hatta korku maskesini yere atmıştım. Ben de niye atıyorsun falan diye yazdım yani böyle. Bayağı bir konuştuk böyle bir iki saat falan. Ee, o da işte dolandırma mı vardı? Bir şey vardı sanırım. Tam hatırlamıyorum şu an ama. O ara bir bırakmıştı. Sonra dedi ki sana vereyim dedi. Ben de aldım itemleri. Çoğunu zaten kullanıyordum. Ee, birçoğunu simya çarlarında kullanıyordum. Birazını da kendim bunu burada kullanıyordum. Yani şöyle gösterirsem hemen hemen zaten benim itemlerimin yarısı bunlardı. Ben kendi itemlerimi satmıştım. Bunları kullanıyorum diye. Ee, dün gördüm herhalde de ben yazamamıştım. Bugün denk geldik. Artık emaneti teslim etme zamanı geldi. Ben sen Razadorluk dizmeyi düşünüyordum. Zaten ticarete dönmüştük birazcık. Orada devam edeceğiz. Yani paramızı katlayıp ilk işim şöyle ateşli bir zehir almak. Zaten şeylerimiz tamam. Bilezik düz on beş rüzgar olsa şuraya da bir düz kolye alsak normal tam farm yapacak hale geliyoruz. Yani sadece bir tık belki hasar eksik olur kritikten vesaire ki bunda da aman aman bir kritiğimiz yoktu. O yönden çok bir problem olmayacak. Dediğim gibi hem yenilemeye gitmeyi düşünüyordum ben. Ateşli bir zehir bakacağım şu anda ve bilezik ve kolye bakacağım bir tane de. Bakalım kardeşimize de hoş geldin diyoruz. Yani bunu bir göstermek istedim sizlere de. İtemlerimizi verdik. Gördüğünüz gibi şuralarımız boş kaldı. Yani bu sorun değil de zehiri benim ilk iş halletmem gerekiyor. Ateşli bir zehir düşünüyorum. Satan arkadaşlar varsa benimle iletişime geçebilirler. Onun dışında pazarlardan biraz bir şeyler topladım. Gördüğünüz gibi şu an dokuz won para var. Üstüne bunlar var. Yani itemleri verdiğim için farm yapamayacağım. Dolayısıyla kostümleri de kurdum. Şurada satılan da kafalık. Yani aslında bayağı karlı. Yani ben eple çekmiştim ama yüz onu yüz yirmiye bulup kostümünü efsunlayıp on beş rüzgar getirmiştim. En pahalısı o yemişti. kırk em yemişti. iki won'a direkt gitmiş o. Ee, başka ne var? E T'mizi on won'a düşürdüm. Biraz paraya ihtiyacımız var. Şu bileziği iki buçuk won'a attım. Kostüm de gitti şu an gördüğünüz gibi. Ee, onun dışında kat biletleri falan var. Yani bir iki em karla bunları aldım.
Bunu kurduk. Ben parayı olabildiğince biriktirip katlamaya çalışacağım. Dediğim gibi ilk işim zehir ve güzel bir bilezik istiyorum. Bakalım, ve bir de mano alacağım tabi. Ee, şurada da kaç tane bilmiyorum ama birkaç tane protein lokması aldım yine. Bir buçuktan aldım bunları. Faruk bin dokuz yüz düştü sanırım Nick'i kardeşimizden. Ya bunlar iki buçuk üçe beklediğinizde gidiyor. Bakalım böyle üç beş demeden biraz biraz toplayacağız bir şeyler. Ben yine satış oldukça kayda girerim veya başka bir şey aldıkça. Ya hepsini girmek istiyorum aslında ama C H birde çok kastığı için ve bazı şeyleri konuşmadan direkt gördüğüm an çekmem gerektiği için programı açıp hemen kayda alamıyorum. Elimden geldiği kadar yapmaya çalışacağım ama. Arkadaşlar birkaç saattir bir şey bulamıyorum ama şöyle bir domuz buldum. Bineğe malum verdik arkadaşımıza. üç won doksan demiştik ama seksen beş yapmış sağ olsun. Burak kardeşimiz. Cix Burak. Ee, bunu ben alıyorum. beş gün kaç saat? beş gün on dört saat, hatta on beş saat elli altı dakika. Ya bana alırsam binek lazım. Ee, şu benim değil. Onun hikayesi birazcık başka. Bu kalsın. Yani belki satarım, belki kullanırım. Duruma göre değerlendiririz bakalım. Bunu teşekkür ediyoruz kendisine. Son buz topumuzu da verdik. Görevimiz bitti sonunda. Yani bunda çok yaktı, yordu beni biraz ama çok şükür en sonunda bitirdik. Biraz sonra bakım olacak. Yani bu şeyi çıkartabilir miyim bilmiyorum. Gerçi kılıç da yok elimde de. Olmadı satın alırız. En azından süresini bitirmiş olduk. Şöyle bir item daha alacağız. iki won otuz sekiz eme. yirmi sekiz tane geçit bileti alıyorum. Tanesi sekiz buçuktan anlaştık. Ee, yani ben bunları on ikiden falan satıyorum. Tekli tekli koyduğumda. on birden gidiyor en kötü. Yani uzun vade de olsa iki buçuk em tanesinden güzel para. Yani bayağı bir kar bırakır bu bize. Uzun vade dediğim gibi. Bunu da sattıkça zaten gösteririm ben. Bugün zaten satış yapabileceğim kadar satış yapacağım. Ondan sonra bölümü kapatmayı düşünüyorum. Ee, belli bir miktar paramız var zaten. Şu an on altı won kadar paramız var. Pazarım daha nerede? Hemen şurada bakımdan sonra kurdum. Yani bu E T elimde mi kaldı bilmiyorum. yedi won veren gerçi vardı zaten de. Ben yedi won'a almıştım. Yani bana biraz daha fazla karlı gelmişti. Ama bakalım bir satmaya çalışacağım ben bugün gün boyunca. Zaten sonra en son paramızı görürüz. Arkadaşlar satışlar biraz zayıfladı. Yani ben şu pazarın hepsini satıp öyle kayıt almak istiyordum ama bölüm bitirmek istiyordum. Bu bölümlük bu kadar olsun. Ee, paramıza baktığımda on sekiz buçuk won nakit paramız var. Gördüğünüz gibi şunlar kat biletlerimiz zaten. O toplu aldıklarımız on iki tane daha durması lazım üstünde. E T ve bilezik kaldı. Büyük itemlerden satılacak. Ve diğer itemlerimiz var. üç beşte buradan bir şeyler gelir. Yani şunları ben yedi buçuk, sekiz buçuk oluyor toplam alışım verdiğimde. on sekiz biz, on sekiz buçuk bizde var. sekiz buçuk da öyle koyarsak yani şu anlık yirmi dokuz won gibi Bir param oluyor. yirmi sekiz yirmi dokuz won, ne kadar satarım bilmiyorum. Bakalım, ben bunları satmaya çalışırım. O sırada yeni itemler almak istemiyorum. Çünkü geç satılıyor biraz. Yani şu başlangıç parasını da göstermek istiyorum. Ee, böyle bir para diyelim bu bölümlük. Bakalım diğer bölüme kadar ne kadar katlayabileceğiz. Onları zaten aktarırım. Dediğim gibi itemlerim olmadığı için pek farm olmayacak. Yani bir iki video, belki üç ya da dört de olabilir. Ee, bu şekilde ticaret atmayı düşünüyorum. Görüş ve önerilerinizi tabi belirtebilirsiniz. Ben kendime ucuz itemler bulduğumda illaki kayda girerim zaten. Farmlık itemleri de yavaş yavaş toplayacağım. Razador için de kararsız kaldım birazcık ama bu konuda yardım ederseniz sevinirim. Yani şu an benim ek olarak ikinci bir hesabım yok. Şamanım vesaire bir şeyim yok. Şimdi şaman kasmayı düşünüyorum ama şamanın bana tek katkısı Razador'da olur. Ama Ninja, Nemere ve başka bosslar da olabilir ileride, Hydra gibi. Çünkü Hydra'da Sura'yla zor diyebiliyorum. Yani tam bir bilgim yok bu büyük bosslar hakkında. O konuda da bir yardımcı olursanız sevinirim. Yani askere gideceğim ben bir ay sonra ama o süre zarfında en azından hesapları hazır bir şekilde belki bırakabilirim. Veya birini kasmış birinin itemlerini hazır bir şekilde bırakabilirim. Bakalım, onu yorumlarda dediğim gibi belirtirseniz çok sevinirim. Şimdilik bu kadar olsun.